Mert Bey!
Buyurun Ömer Bey.
Bir gel. Biri babama şikayet etmiş. Oğlunuz oruç tutmuyor diye.
Kim, buradan mı?
Aynen buradan. Burada beni sevmeyen kim var?
Hiç kimse sevmiyor ki sizi.
Ya salak salak konuşma. En çok kim sevmiyor?
Umut.
Kolay gelsin Umut.
Sağ olun Ömer Bey.
Arkadaşlar kolay gelsin. Ofisimizden biri babama oruç tutmadığımı söylemiş.
Oo.
Evet, aynen bu şekilde. Yok hatta oğlunuz göt cebinde gofretle geziyor falan.
Oo.
Biliyorsunuz geçen tenise gittim. Aç karnına tenise gidince şekerim düştü. Yolda durdum, bir gofret alayım. Geldim şurada gizli gizli yedim odada. Yaptım ben bunu.
Yapacak hiçbir şey yok.
Ben bunu yaptım Umut. Ama sağlıkçı problem. Ve benim babama bu nasıl gidiyor ya? Ya babam benim telefonumu açmıyor. Nasıl gidiyor babama? Oğlum babam böyle şeylerden çok rahatsız oluyor. Babamla benim aram bozulmasın. Tamam.
Kusura bakmayın Ömer Bey.
Ramazan ağzından beni var ya.